Merhaba arkadaşlar, 18-24 Mart haftası terazi ve yükselen terazi burçlarını konuşuyoruz. Haftaya damgasını vuran etkileşim 21 Mart tarihinde öncelikle Güneş'in Koç burcuna geçişi olacak. İlgili alan bizim için ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar alanımız. Güneş'in bir ay boyunca bu alanda ilerliyor olması, açıkçası hayatımızda birisi yoksa yeni bir ilişki fırsatını, varsa eğer bu ilişkideki aslında gidişatı sorgulayacağımız bir süreci, kendimizi biraz daha hani bu ikili ilişkiye adayacağımız bir süreci ifade ediyor. Bunun yanı sıra aşkla meşkle işim olmaz diyen arkadaşlar için belki kendi işimizi yapabileceğimiz ortaklık fırsatları gündeme gelebilir. Daha öncesinden risk alıp cesaret gösteremediğimiz konularda girişimde bulunacağımız ve harekete geçeceğimiz bir zaman başlıyor. Buradaki fırsatları iyi kollamamızda fayda var. Aynı tarihte 21 Mart tarihinde Terazi burcunda, yani kendi burcumuzda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu bizim adımıza biraz daha hani yaşamımızda hayata geçirmek istediğimiz konu ve gündemleri, alacağımız kararları neticelendireceğimiz ve kafamızın biraz daha berraklaşacağı bir süreci ifade ediyor. Güneşin aynı anda Koç burcunda olması, çünkü dolunay yani Ay Terazi burcunda, Güneş Koç burcunda bir karşıtlık söz konusu. İkili ilişkiler ve ortaklıklarımızda, süregelen ortaklıklarımızda olası sıkıntı ve sorunların da ortaya çıkabileceğini ve buradaki problemlerin masaya yatırılıp artık çözülmesi gerektiğini açıkça ifade ediyor arkadaşlar. Güneşin de Koç burcuna geçer geçmez Şiron asteroidi ile buluştuğunu, kavuştuğunu söylemem lazım. Burası da ilişkiler alanımız. Burada Şiron'un şifacı yönü var. Ama hani aslında şifacılığı biraz da bize bağlı diyebilirim. Bunu ne anlamda söylüyorum? Güneşin Koç burcunda Şiron'la kavuşumu biraz daha bencilliği aslında ön plana çıkartan bir etki ortaya koyabilir. Biz terazi burcu olarak her daim karşı taraf için fedakarlık ve özveri gösterebilen, orta noktayı bulabilen burçlarız. Fakat burada ikili ilişkilerimizde özellikle biraz haksızlığa uğradığımızı düşünüyorsak burada arıza moduna geçebiliriz ve bir sorun varsa ilişkimizde olası bu kopmayla da sonuçlanabilir. Bu kopma da bir nevi şifa olabilir. Belki artık bitmesi gerekiyordur ve artık bize ağırlık yapıyordur. Bu ağırlıklardan kurtulma zamanı gelmiştir. Veya buradaki problem ve mesele çözüme kavuşur ve bu sayede gene şifayı bulup artık yolumuza daha emin adımlarla ilerliyor olabiliriz. Hayatımızda birisi yoksa dolunaylar aşkı da getirebilir arkadaşlar. Aşkı görünür kılar. Hafta içinde aşkla alakalı başka etkileşimler de var. Onlardan da bahsedeyim biraz.
<clears throat> Venüs ve Jüpiter arkadaşlar 21 Mart'ta gene pozitif bir etkileşim gerçekleştirecek. Venüs bizim aşk alanımızda ilerliyor. Kova burcunda şu anda. Jüpiter de yakın çevre, iletişimler ve yetenekler alanımızda ilerliyor. İki farklı yorum yapabilirim burada. Aşk olarak yapayım önce. Aşk için hayatımızda birisi yoksa yakın çevremizden tanışacağımız birileriyle yeni bir aşk fırsatı gündeme gelebilir öncelikle. Birincisi bu. Ama ikincisi ki bu biraz daha ağır basıyor bana sorarsanız. Şu anda bir hobi olarak gördüğümüz ve hayata geçiremediğimiz belki bir yeteneğimiz vardır, belki bir el uğraşımız vardır. Bunu projelendirip finansal kazanç elde edebileceğimiz bir platforma taşıma ve projelendirme fırsatını bize getiriyor. Ne olabilir bu? Belki bir el yeteneğiniz vardır, belki resim yapıyorsunuzdur veya ne bileyim çanak çömlek işte yapıyorlar ya, böyle güzel bağlıyorlar falan, hani bir şeyler yapıyorlar. Bunu mesela bir sosyal medya platformu atıyorum Instagram'da bir sayfa açarsınız kendinize. Buradan işte ben de böyle şeyler yapıyorum işte buradan artık kazanç elde edebileceğim yönünde tasarlayabilirsiniz, ortaya koyabilirsiniz. Terazi burcu olduğumuz için estetik, güzellik, kozmetik konularına yatkınlığımız çok iyi. Dolayısıyla belki bu konuda bir el yeteneğiniz vardır veya bir yeteneğiniz vardır. Veya artık bunu hobi olarak yapmaktan ziyade kendi işiniz halinde yapmayı istiyorsunuzdur. Bununla ilgili gerekli girişimleri ve projeleri de gene dijital ortamları kullanarak hayata geçirebilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan ev, aile ve yerleşimle alakalı konularda aile büyüklerimizden elde edebileceğimiz bir takım maddi ve manevi destekler yine bu hafta gündemde. Onlardan alacağımız destekle belki finansal anlamda zorlandığımız bir gediği kapatma durumumuz söz konusu. Bunun yanı sıra tamamıyla belki hani finansal anlamda bir yatırım varsa imkanlarımız bilmiyorum. Belki bir ev almak, belki bir gayrimenkul yatırımı yapmayı planlıyoruzdur. Gene bu konuda güzel fırsatlar var. Fakat hani iş dönüp dolaşıp son imzaya gelecekse Merkür'ün retro pozisyonda olduğunu hatırlatayım tekrar. 27 Mart'ı bekleyelim. Az kaldı. Biliyorum çok sıkıldınız ama artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. 27 Mart'tan sonra istediğiniz imzayı atın arkadaşlar. Ama o tarihe kadar biraz daha temkinli hareket etmemizde fayda var. Hafta sonuna geldiğimizde ise Merkür'le Neptün Balık burcunda bizim sağlık alanımızda kavuşum halindeler. Sağlığımıza özellikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Son derece aslında kötü bir etkileşim değil fakat hani Neptün'ün o sisli puslu alanı bizim de sağlık alanımız olduğu için biraz daha böyle ilaçların yan etkisini fazla göstermesi, ne bileyim bir operasyon geçireceksek anesteziden elde edebileceğimiz biraz daha ağır etkiler söz konusu olabilir. Öte yandan iş yerinde beraber çalıştığımız kişilerle beraber hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak inanılmaz projeler ortaya koyabiliriz.
Haftayı kısaca özetleyeyim. Gündem tabii ki Güneş'in Koç burcuna geçişi 21 Mart tarihinde ilişkiler alanında hayatımızda birisi yoksa hayatımızın aşkını getirebilir arkadaşlar. Bir ay orada kalacak. Hayatımızda birisi varsa hemen aynı gün Terazi burcunda kendi burcumuzda gerçekleşecek dolunay bu ilişkiyle ilgili sıkıntı ve sorunlu konular varsa artık bunu çözmek, ayağımıza dolanan ayak bağı olan meseleleri çözüme kavuşturmak, eğer çözülmüyorsa geride bırakmak, kopartmak anlamına geliyor aslına bakarsanız. Bunun yanı sıra hafta genelinde Venüs-Jüpiter pozitif etkileşimi var. Bu daha ziyade hani aşkla alakalı yakın çevremizden tanışacağımız yeni birileriyle hayatımızda birisi yoksa bir aşk imkanını gündeme getirebilir. Hayatımızda birisi var. Belki çocuk sahibi olmayı düşünüyorsak arkadaşlar, çocuk sahibi olmak için gene Jüpiter'in bereketin burada devreye girebilir. Belki çocukla alakalı güzel haberleri alabiliriz. Öte yandan şu anda hobi olarak üzerinde çalıştığımız bir işi veya projeyi dijital ekipmanlar kullanarak projelendirmek ve hayata geçirmek son derece kazançlı bir yol haline gelebilir bizim için. Hafta genelinde aile büyüklerimizden alacağımız destekle beraber bir finansal gediği kapatma durumu söz konusu. Bu konuda güzel göstergeler var. Öte yandan gayrimenkul konusunda bir takım yatırım planlarımız varsa gene aynı şekilde bunlar gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili değerlendirmeleri yapabiliriz. Fakat iş dönüp dolaşıp son imzaya geliyorsa arkadaşlar retronun bitmesini bekleyelim. Merkür'den bahsediyorum. 27 Mart'tan sonrasında bunları yapmamızda fayda var. Sağlık konusunda hafta sonu biraz temkinli hareket etmemiz son derece iyi olur arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.